Sağ açık halledemedik. Sol açık ki en önemli kriterlerden bir tanesi halledemedik. Biz geçen sene bu takım yüzünden bu saatte Temmuz'un 35-40 derecesinde iki maç yapma zorunluluğuna iten nedir? Şu sahada gördüğünüz takımın tıpkısının aynısıdır. Hala denenmişlerden çare arayıp farklı sonuçlar elde etmek istiyorsanız tarihin hiçbir felsefesine, hiçbir matematiğine, hiçbir edebiyatına dahil olmamışsınız demektir. Aynı şeyleri deneyerek farklı sonuçlar bekleyemezsiniz kardeşim. Ya yeter ya. Ya kaç kere söyleyeceğiz? Bu takımdan olmaz. Bu takım 4 tane başkan yedi. Bu takım 7 tane teknik direktör yedi. Bu takımla olmaz. Sergen Yalçın ne dedi? Ben bu takıma gelmem. Ya bu takımı değiştirin kardeşim ya. Ya niye ya bu ya burada anlayamadığım bir şey var. Eğer bak bunu da söyledik ya. Dedik ki eğer ki ciddi bir para yoksa, hiç transfere girmeyin. Camiaya şunu empoze edin. 18 yaş ortalamasıyla oynayacağım. Bu sene yapılanmaya gidiyorum. Ben borçları temizleyeceğim. Tarihte borçlara gelen başkan, borçları temizleyen başkan olarak anılacağım. Bunun üzerine yapılanma yapıp içimizden yani 11 tane 18-19 yaşındaki çocuklardan 4 tane 5 tanesini premier yapıp içlerine de sağlam adamlarla öbür seneye çok teşkilatlı bir şekilde hazırlanacağım. Bunu camiye empoze edin dedik. Size diyecekler ki burası kreş mi ilk mağlubiyette, ikinci mağlubiyet, burası çocuk yuvası mı? Kardeşim geldiniz buraya başkanlık yapmaya, onu vereceğim, şunu yapacağım, bilmem ne yapacağım dediniz. Bu mu? Diyecekler size. Desinler. Sen ele aldığın paraları bankalara, borçlara, oraya buraya verip de takımı borçsuz bir hale getirirsen bu konuşanlar susacak zamanla ve insanlardaki aidiyet duygusu ki bu Beşiktaş taraftarının genetiğinde vardır. Bütün kalbinle, bütün canıyla o 40 bin kişi o tribünleri dolduracak. 18 yaşında çocuk ne yaparsa yapsın alkışlanacak. Felsefe buydu zaten en başta.